Herkese merhaba. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda Hizan, kişisel gelişim uzmanı ve enerji terapistiyim. Bugünkü konumuz insanlığın gizli kökeni, galaktik insan ve yeryüzü insanı. Bizlerin dinsel kitaplarında, yani kutsal kitaplarda insanların cennette meydana geldiği söyleniyor. Peki bu cennet nerede? Kutsal kitaplarda aslında bu ince bir nüansla anlatılmıştır. İnsanlığın dünyaya geldiği ilk tarihlerde altın çağı görülmüştür. Buradaki altınla anlatılmak istenen aslında insanların bilinç seviyelerinin ileri düzeyde olduğudur. Daha sonrasında ise demir çağına geçilmiştir. Demir çağında ise anlatılmak istenen insanların bilinç seviyelerinin daha aşağı düzeyde olduğudur. Kendilerine yaptıkları uygulama ile kıyameti yaşayacakları, daha sonra yeniden bilinç seviyelerinin yükselip aydınlanma yaşayıp altın çağa geçeceklerinden bahsedilmiştir. Bazı kutsal kitaplarda iki insandan bahsedilmektedir. Birincisi galaktik insan, diğeri ise yeryüzü insanı. Galaktik insan altın çağda yaşayan, ileri seviye bilinç düzeyi olan insan. Yeryüzü insanı ise bizim devremiz. Bizim devremizde yaşayan insanlara yeryüzü insanı deniyor. Bunları yaratan iki tür var. Birincisi Galakt Elohimler. Elohimlerin yarattığı insanlara galaktik insan deniyor. Biliyorsunuz Elohim'in kelime anlamı Tanrı. İkincisi ise Yahvelerin yarattığı yeryüzü insanı. Elohimler Galaktik Federasyonu'nda senyorlar. Yahveler ise burada çalışan yeryüzü insanının doğumundan ölümüne kadar ilgilenen varlıklardır. Ee, şimdi ilk galaktik insanları Altın Çağ'da görüyoruz. Daha sonra son olarak Atlantis ve en son Mu bölümünde yaşamışlar. Bundan sonra silinmişler. Ee, yani daha sonrasında Tibet'e yerleşmişler. Bunlara Nakaller deniyor. Tibet'e yakın olan, kayıp şehir olarak geçen Agartha'ya yerleşmişler. Burada bir kendilerine yeraltı uygarlığı oluşturdukları söylenilmekte. Altın Çağ bittikten sonra, yani Demir Çağı'nda Burada bir yaratım söz konusu oluyor. Bu yaratım kadiri mutlak Yaradan'ın yarattığı bir yaratım değil. Burada Elohimler devreye giriyor. Yahvelerle birlikte yeryüzü insanını, yani bizlerin bedenlerini yaratıyorlar. Bu yaratım sonrasında ise demir çağı başlıyor. Demir çağın başlaması ile aşağı iniş süreci başlıyor. Böylelikle biz yeryüzü insanı yaratılmış oluyoruz. Bizim kutsal kitabımız olan Kur'an'da yeryüzü insanı olan Adem'den bahsediliyor. Fakat diğer kutsal kitaplarda galaktik insan olan Adem'den bahsediliyor. Örnek veriyorum. Bizim kutsal kitabımız Kur'an'da Adem'in balçıktan yaratıldığı söz ediliyor. Balçık yeryüzüne ait bir varlık olduğu için bizdeki Adem yeryüzü insanı. Bu aslında e, kutsal kitabımızda bahsedilen yeryüzü insanı olan Adem'den bahsediyor. Böylelikle demir çağında yeni bedenler yaratılmış oldu. Ee, bunun dışında örnek vereceğim diğer bir şey ise biliyorsunuz Elohim Tanrı demek. Hazreti İsa Tanrı'nın olduğu, oğlu olduğundan bahsediyor. Ve çarmıha gerildiğinde kendisi e, gökyüzüne Elohim Elohim diye sesleniyor. Acaba aslında kendisi orada galaktik insandan geldiğinden mi bahsediyordu? Bu e, anlatılan burada bir sır mı vardı? Bunu anlatmak mı istiyordu acaba? Bu da e, bazı kitaplarda yazılan bir bölüm. Peki, birlikte neler yapabiliriz? Birlikte benden profesyonel koçluk, bilinçaltı temizliği, karmik ilişki temizliği, karma temizliği, enerji şifa seansları ve eğitimleri alabilirsiniz. Seanslar ve eğitimler için randevu numaramız sıfır beş yüz kırk beş dört yüz on dokuz sıfır iki sıfır sekiz. Sağlıklı ve kaliteli yaşamak için sizleri seanslara davet ediyorum. Kendinize iyi bakın, sevdiklerinize iyi bakın, sizi sevenlere iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Sizleri Yaradan'a emanet ediyorum. Yaradan ve melekler sizleri sarsın ve kuşatsın. Sağlıcakla kalın.